Harika lokasyonda eşsiz iş fırsatı. Bizim Evler Güzelce sitesinin dükkanlar bölümünde yer alan iş yerimiz, hem konumu hem de sunduğu hizmette bölgenin gözdesi olmaya adaydır. Güzel Evler sitesi ve Güzelce Rosmarine sitesine komşu olan işletmemiz, çevredeki tek kuru temizleme dükkanı olma ayrıcalığını taşımaktadır. Dry Türk lisansı ile profesyonel standartlarda hizmet veren işyerimiz, geniş ve sadık müşteri portföyü sayesinde düzenli kazanç sağlamaktadır. Bu güçlü altyapı, yalnızca bugünün değil, yarınların da güvenli yatırım kapısıdır. Çocuklarınıza bırakabileceğiniz, uzun vadeli ve sürdürülebilir bir gelir kaynağı arıyorsanız, bu fırsat tam size göre. Detaylı bilgi için hemen beni arayın.